Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin kırkıncı bölüm ikinci fragmanından muhteşem kareler getirdim. Seyran Taro'yu neden kucakladı? Yeni bölümünde sizler için detaylı açıklamalarla gelmeye devam edeceğim. Seyran'ın Ferit'le kavgalı sahnelerinden sizler için yeni görüntüler getirdim. Taro'yla birlikte dans eden Seyran'dan yeni görüntüler gelmeye devam ediyor. Birbirinden yeni, birbirinden eğlenceli tatil karelerini de sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Yalı Çapkını ekibinden de setten muhteşem paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Ben de sizler için yepyeni kareleri, muhteşem görüntüleri anında iletmeye devam ediyorum. Eğer bu tarz görüntülerin devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.